Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, konumuz e, ilk öncelikle Pet Shop'a gidip bir kedi maması bir de köpek maması alacağız. E, yani şeye gideceğiz. Neydi? Elif.
Ee, arkadaşlar yani bir pet shop'a gidip oradan e, kedi köpek maması alacağız. Sonra da pikniğe gideceğiz. Orada da kedi ve köpekleri besleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bu arada e, sesimiz çok iyi gelmiyor ola- olabilir. Çünkü arkadaşlar e, mikrofonda azıcık sorun var. E, o yüzden.
Evet arkadaşlar, mikrofonumuzu e, öbür videolarda daha iyi yapmaya çalışacağız. Yani sesimizin daha iyi gelmesini sağlamaya çalışacağız. Sizden özür dileriz.
Neyse o zaman e, şimdi biz valizi hazırladık. Sonra alacağımız şeyleri de mutfağa götürdük. Yani mutfağa koyduk. E, şimdi onları da valizin içine koyup biz Pet Shop'a gidip e, kamp değil de işte pikniğe gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim.
Bir dakika arkadaşlar. Allah dur. Bir dakika Elif. Ben iki dakika şunu durdurayım. Evet arkadaşlar. E, şimdi biz tabakları hazırlayalım.
Evet.
Şurada ben koymuştum zaten. Önceden hazırlamıştım da öbür bardak nerede ya? Şunu açalım. Şunu koyalım.
Arkadaşlar biz bu videoda çok eğleneceğimizi düşünüyoruz. Ve ben güzel geçeceğini düşünüyorum. İnşallah sizlerle iyi ve güzel vakit geçiririz.
Aynen. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi e, biz gideceğiz. Hatta sizle beraber şu kapıya kadar çıkalım. Evet arkadaşlar e, Pet Shop'ta görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda biz Buse ile beraber Pet Shop'a geldik. Buradan kedi ve köpek mamaları alıp pikniğe gidip orada köpekleri besleyeceğiz ya da kedileri işte.
Evet arkadaşlar e, şimdi neydi? İşte mamaları alıp
Ee, sen seç hemen Buse.
sen şunları tut.
Bilmez.
Hadi gel kasaya gidelim.
Gidelim.
Ee, şey biz bunları almak istiyorduk da. Ee, efendim. Onlar indirim yani onlar bedavaya satılıyor. Yani para vermenize gerek yok. Tamam. Bir dakika. Evet arkadaşlar piknikte görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz pikniğe geldik. Burası çok güzel bir yer ve ben bayıldım. Bu arada biz e, pikniğe neydi? Piknikte yüzme alanı olmayacağını düşünüyorduk. Sonra biz de bikini almadık. Ama size hemen göstereyim. Yüzmek için nerede? Bunlara binip yüzeceğiz.
Ve arkadaşlar biz e, ya böyle yüzme yeri yoktur diye mayalarımızı almadık. Yoksa alacaktık mayalarımızı.
Aynen. Ee, şimdi şuradan dondurma alacağız. Bir de kendi e, çantamızdan, yani valizimizden şey alacağız. Neyse unuttum adını. Meyve suyu alacağız. O zaman şimdi ben e, şunu iki dakikalığına hemen hazırlayayım. Tamam. Şu valizi şuraya koyacağım. Bir şey olmaz herhalde. <gasps> Ne oldu? Ha. Ya bu niye gidiyor böyle? Neyse. Bir dakika. Şu bardağı alacağım onun yerine.
Evet arkadaşlar biz iki saat boyunca halledemedik. <laughs>
Neyse. Şunları e, biz iki dakikalığına hemen hayvanları verelim. Ya bir de orada az vardı. İki tane vardı. Bir tane köpek maması, bir tane de kedi maması vardı. O yüzden e, bunları aldık. Başka köpek maması falan yoktu. O yüzden birkaç hayvana vereceğiz. Çok az var zaten. Aslında şuradaki e, onların yemeği varmış. Dondurması var. Köpek maması da var da kedinin köpek maması yemesi ne alaka?
Yani.
Neyse. E, hadi verelim. Sen Elif şu kediye ver.
Tamam.
Ben de köpek olarak şunu bana ver. Gidip şuradan köpek seç. <gasps> Aa! Bu köpek benim. Bu, bu köpeğe ben sahipleniyorum.
Tamam. Ee,
Bir dakika, şu böyle bir tane e, şey böyle bir şey çok tatlış. Gel sana seçeceğim. İstiyorsan yan tarafta tavşan gördüm. Çok güzeldi. İstiyorsan onu al sen de.
ben e, hani şuradaki kedi vardı ya şurada bir.
Hangisi, bu mu?
Evet.
Heh, tamam.
Ben onu istiyorum.
Yani e, bir dakika. Evet arkadaşlar, e, bunları dışarıda gördük ve çok tatlılardı. Biz bunlara sahiplendik şimdi. Yani bedavaydı, hem de çok tatlılar, temizler. Allah ne oluyor be?
Ee, şimdi dondurmamızı alıp e, o gördüğünüz şeyle işte şuradaki balon gibi şeylere bineceğiz. Adını ne bilmiyorum. Neyse. O zaman başlayalım. Meyve sularını da içeceğiz. Meyve suyu. Ben üç katlı alacağım kanka, sen.
Ben de üç katlı alayım ya.
Tamam. Bir.
Hava bugün arkadaşlar çok sıcak.
Evet, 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 söylemedim. Evet. Allah, ne oluyor lan? Evet, evet. Efendim, ne isterdiniz? Ben bir tane üç katlı e, dondurma alayım. Bir de üstüne şu şeylerden. Tamam efendim. Buyurun efendim.
Ben de eee, şey üç katlı hani şuradaki şekerlemeler var ya, ben ondan istiyorum.
Tamam efendim. Ee, hemen şuradan külahımızı alayım. Üç katlı değil mi efendim?
Evet, üç katlı.
Tamam. Buyurun efendim.
Sağ olun.
Rica ederim. Ee, şimdi bence şu kamerayı şuraya koyacağım. Şu köpekler de burada dursun. Kedi ve köpek. Şimdi ben şu şeyi alayım mı? Meyve suyu. Meyve suyu. Söyleyemiyorum. Hadi kanka binelim. E sen kuğuya mı bineceksin kuğu?
Binelim. Ben kuğu istiyorum.
Tamam. Tamam.
E kanka e, hani ya onun ismi ne ya?
Binelim. Efendim.
Sandalda böyle çekeriz ya, onu da al ya, böyle savaş falan yaparız. Sandal al.
Ha tamam. Peki. Ya bir tane şöyle bir şey var. Bir tane şöyle bir şey var.
Tamam. Tamam.
Sonra yaparız ya. Şimdi değil. Şu an yemeklerimizi yiyelim.
Tamam. Tamam onları.
Hadi yiyelim.
Ay, ağzım sulanıyor vallahi, çok güzel görünüyorlar.
Aynen kanka. Ben şunları kenara vereyim. Ver kanka sen bana. Yani cik cik cik. Aa, bu valizin içinde ne var? <gasps> Kanka. Bikiniler. Aa, ben giy... Tamam, kestik. Arkadaşlar.
Aç videoyu.
E, açtım zaten. Arkadaşlar şimdi bunları gördük ve valiz kimin bilmiyoruz. Neyse bir giyeceğim. Bana ne giyeceğim. Ben şu maviliği giyeceğim. Sen de uzaylıyı giy. <laughs>
Tamam, benim için fark etmez vallahi, ben hepsini giyerim çünkü yani mayomuzu almayı unuttuk. Bu bizim çok...
Neyse arkadaşlar bu valiz e, ben sordum ben az önce de bu arada onu demeyi unuttum. E, bu arada bu şey otelin şeymiş, bikinisi falan. E, bir de eğer yüz lira verirsek onları alabiliyormuşuz. Ben almak istiyorum, o yüzden toplamda ikisi e, iki yüz lira tutuyor. O yüzden yani ikisini de alacağız.
Tamam alalım.
Hadi yüzelim. Cıppalak!
Çok güzel burası. Ama azıcık soğukmuş ya.
Su ilk önce biraz soğuk geliyor ama sonra çok güzel oluyor.
Suda zıplıyorum.
Kız ben de zıplayacağım.
Zıpla.
Suya. <laughs>
Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla on iki daha. on iki daha ne alaka? Ben ne dediğimden kendimi hiç anlamıyorum.
Arkadaşlar siz Buse'ye bakmayın. Buse ara sıra böyle delirir.
Ya. Ay kanka şey ben azıcık yoruldum neydi eve gidip yani şey videoyu kapatsak olur mu, çok yoruldum.
Tamam olur.
Arkadaşlar sizleri buradan kocaman kocaman öpüyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum.